Arkadaşlar 1. Dünya Savaşı'nın sonuçlarını anlatacağız bugün. 1. Dünya Savaşı'nın sonuçlarını maddeler halinde yazdım ben. İlk maddeye şehirler yıkıldı diye yazmışım. Aslında şöyle bir ifade daha doğru olur. 1. Dünya Savaşı'nın sonunda artık şu görüldü. Sivil kayıpları ya da sivillerin yaşadığı şehirler de savaşın etkileri altına girmeye başladı. Hani daha öncesinde meydan savaşları, askerlerin öldüğü, sadece savaşanların öldüğü savaşlar daha ağırlıktaydı. Ama 1. Dünya Savaşı'ndan sonra artık şehirler büyük zararlar gördü, siviller zarar gördü, sivil savunma örgütleri kurulmaya başlandı. Böyle değişik yansımaları olmuştur. Milyonlarca insan hayatını kaybetti. Milyonlarca insan da yaralandı, sakat kaldı. Yine 1. Dünya Savaşı'nın sonuçları arasındadır bu. Avrupa'nın siyasi haritası değişti arkadaşlar. Şimdi burada Avrupa siyasi haritası değişiyorsa dünya siyasi haritası da değişiyordur. Bunu da unutmayalım. Yani bir genelleme yapıyorum burada. İmparatorluklar yıkıldı. Şimdi imparatorluklar yıkılınca yerine yeni devletler kuruldu doğal olarak. Bunlar Çekoslovakya, Macaristan, Polonya, Yugoslavya, hatta Finlandiya'yı da sayabiliriz. Bununla beraber şunu da söyleyeceğim. Bu yıkılan imparatorluklar Avusturya Macaristan İmparatorluğu, işte Rus Çarlığı, Osmanlı İmparatorluğu, bunları da bilelim. Sömürgeciliğin yerini manda ve himaye aldı. Aslında sadece isim değişti. Birazcık daha kibar hale geldi. Bunda Wilson ilkelerin etkisi vardır. Çünkü sömürgeciliği yasaklamıştı. Sömürgecilik yasaklanınca manda ve himaye, yani güya koruma altına alıyorlardı. Korurken de sömürüyorlardı. Yani sömürgeciliğin sadece adı değişti arkadaşlar. Avrupa'da güç dengeleri değişti. Kazananların yönünde özellikle İngiltere merkezli bir Avrupa, ama Almanya'nın gücü iyice azaldı. Bir daha dünya böyle büyük bir savaşa girmesin diye bir Milletler Cemiyeti kuruldu. Ya da Cemiyeti Akvam kuruldu arkadaşlar. Yeni rejimler ortaya çıktı. Bu yeni rejimler işte Almanya'da Nazizm, İtalya'da faşizm, Rusya kökenli de komünizm arkadaşlar. Son olarak bir not yazmışım. Birinci Dünya Savaşı'ndan galip olduğu halde, galip çıktığı halde İtalya beklediği sonuçları elde edememiştir. Yani Birinci Dünya Savaşı'nda galip geldiği halde memnun olmayan devlet hangisidir gibi bir soruyla karşılaşırsanız İtalya'yı bileceksiniz arkadaşlar. Savaşı bitiren anlaşmalarla devam edelim. Bir de Osmanlı ile ilgili birkaç şey söylemek istiyorum. İkinci sayfada onlarla devam edeceğiz.
Şimdi Osmanlı açısından sonuçlarına baktığınız zaman bir defa Osmanlı Devleti yıkılmıştır. Türkiye Cumhuriyeti kurulmuştur. Osmanlı topraklarının büyük bir kısmı İngiltere ve Fransa'nın sömürgesi olmuştur arkadaşlar. Suriye'ydi, Irak'tı, Arabistan'dı. Bunlar bizim toprağımızken Osmanlı toprağından çıkmış İngiliz ve Fransız sömürgesi haline gelmişlerdir. Birinci Dünya Savaşı'nın sonrası yapılan anlaşmalara baktığımız zaman arkadaşlar, Almanya ile Versailles ya da Versay iki şekilde söylüyorum ya da öğretiyorum ki sınavda kaçırmayalım arkadaşlar. Avusturya ile Saint Germain iki yazılım şekilde böyle arkadaşlar. Bulgaristan'la Neuilly yazılım şekillerine dikkat edelim. Macaristan'la Trianon anlaşmaları yapıldı. Osmanlı Devleti ile önce Mondros Ateşkes Anlaşması yapıldı. Son olarak da Sevr Barış Anlaşması imzalandı. Bu anlaşmaların ağırlığı, özellikle Versay Anlaşması'nın ağırlığı, Almanya'yı içine soktuğu durum İkinci Dünya Savaşı'nın sebebi olacaktır arkadaşlar. Unutmayalım. Birinci Dünya Savaşı sonunda imzalanan anlaşmaların ağırlığı, özellikle Almanya ile yapılan Versay Anlaşması İkinci Dünya Savaşı'nın da sebebi olacaktır diyoruz ve dersi bitiriyoruz.